Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda bir bardak suya 70 adet Ya Kadir-i Mutlak zikrini okuyacağız. Çok önemli bir zikir. Gerçekten Yüce Rabbimizin mutlak güç olduğunu vurguluyor. Öyle bir zikir. Allahü Teala öncelikle faydasını, şifasını ihsan buyursun cümlemize. Ben bir bardak suya okuyacağım. İsteyenler normal dinleyebilir. İsteyenler suya okuyabilir benimle beraber. Yeni yeni gelen bütün dostlar hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yayınımızı gönderiler kısmında da bir paylaşayım. Bildirim gitmeyenler oradan takip edebilirler. Evet, bir bardak suyumuz hazır. Sesimiz inşallah net geliyordur. Evet, gayet güzel ulaşıyor şu an sizlere. Ya Kadir Mutlak zikri önemli bir zikir arkadaşlar. Tasavvuf kitaplarında da çok geçer bu zikir. Bu zikir çok kapsayıcı bir zikirdir. Güçlü bir zikirdir. Yüce Rabbimizin mutlak güç olduğunu vurgulamış olursunuz bu zikri okuyarak. Evet. Şimdi hazırsanız şöyle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yeni gelen kardeşler hepiniz hoş geldiniz. Bu arada chat'e şimdi baktım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle yayınımızı beğenmeyen kardeşimiz kalmasın inşallah. Herkes bir beğeni versin. Bir bardak suyumuz hazır. İnşallah okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kadir-i mutlak, Ya kadir-i mutlak, Ya kadir-i mutlak Celle Celaluhu. Ya kadiru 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 mutlak Celle Celaluhu.
Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Ya kadiru mutlak celle celaluhu. Es-salatu vesselamu aleyk ya enbiya Allah. Es-salatu vesselamu aleyk ya men erselehu Allahu Teala rahmeten lil alemin. Es-salatu vesselamu Aleyküm ya enbiya Allah. Evet arkadaşlar, şimdi bu okuduğumuz zikri isteyenler bir bardak suya okuyup içebilirler. İsteyenler bu zikri okuyabilirler. Çok önemli bir zikirdir. Bir de yine çok güçlü olan zikirlerden biri de Ya Zel Celali vel İkram zikridir. Bu zikri de asla unutmayın. Yani her gün okumaya çalışın. Ya Zel Celali vel İkram veya Zül Celali vel İkram olarak da okunuyor. İki şekilde de okunabilir. Bu iki zikre de devam edelim. Eyvallah, teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah sizlere de şifa olsun. Bu iki zikir önemli bir zikir. Ya Kadir Mutlak çok önemli. Ya Zel Celali vel İkram veya Zül Celali vel İkram. İki türlü de okunabiliyor. Bu zikirlere devam edelim. Bir de yakın bir zamanda sizlere çok güzel bir dua seslendirmesi yapacağım. Şahmeran duası var. İnanılmaz etkili, çok çok güçlü bir dua. Belli sayılarda okunmasında farklı etkileri var. O farklı sayılarını da göstermiş olacağım inşallah. Belki akşam saat 10.30-11 gibi bir canlı yayın yaparsam o yayınımızda bu duadan bahsederim. Şahmeran duasından. Sonrasında da seslendirilmiş halini video olarak yayınlarım. Gerçekten çok etkili bir dua. Ben birkaç gündür okuyorum, okudum hatta, çok faydalı hem manevi açıdan hem de fiziksel açıdan, sağlık açısından çok önemli. Şahmeran duası, isteyenler internetten de bakabilirler tabi. Bu duayı da ezberleyebilirsiniz. Hatta ezberlerseniz iyi olur. Bu dua hakkında çok güzel sonuçlar aldığını söyleyen bazı üstadlar var. İnşallah bu duayı sizlerle paylaşacağım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim yeni duaları hep beraber keşfedip hayatımızda uygulayabilmeyi hepimize nasip etsin. Her gün, her geçen gün yeni bir dua öğretsin hepimize. Yeni dualarla tanışmak nasip olsun inşallah. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da sadece bir amin yazsanız da olur. Kanalımıza abone olmayan dostlarımız varsa abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.